Evet arkadaşlar, Yamaha mt25. Müşterimizin şikayeti aküsünün sürekli boşaldığı, marş basmadığı. 11.9. Bu akü yeni arkadaşlar, yeni taktık. Motor şarj etmiyor, şarj üretmiyor. Birkaç başka arkadaşlara da sorduk. Sürekli bunları yapan arkadaşlara da sorduk. Statörden olma olasılığı şu anda %90'ın üzerinde. Statörden şüphe ediyoruz şu anda. 5 ile 10.000 TL arası görünüyor fiyat aralığı. Konjektör bu arkadaşlar. Regülatör dediğimiz. Bunu yaptığımız ölçüm cihazları, yaptığımız ölçümlerde sağlam olduğunu düşünüyoruz. En azından öyle görünüyor. Şu anda statör ölmüş. Arkadaşın bize anlattığına göre motorda bir lastik yakma olayı, bir düğün organizasyonunda lastik yakma olayı olmuş. En çok bunun üzerinde şüphe duruyoruz. Tabi bazı durumlarda motorda yağ olmama, az olması gibi durumlarda da statör yanabiliyor. Bakalım.